Günaydın arkadaşlar. Ya dün yatarken bir haber geldi. Ev sahibi dedi ki tüm odalarına yangın alarm takacağım. Onun için çarşamba günü herkesi kapıyı açık bıraksın dedi. Yani ben şu anda 5 odayı işte paylaşıyoruz yani böyle diğer arkadaşlarımla. Herkesin oda anahtar kilit var. Yani işte çıkarken kilitleniyoruz. Yani fakat yani çarşamba günü zaten ben şehir dışına çıkacağım. Onun için ya bugünden itibaren açık bıraktım. Sonra yanıma işte pasaportları, işte nakit, yani bilgisayar, yani bunları yanıma aldım. Çünkü ya orada eşlik eden kişi de yok. Ev sahibi de bunu yapmıyor. Görevli insan da bunu yapmıyor. Ya çok rahatsız durumdayım yani bu konuda. Fakat yani çok da diyemiyorsun. Çünkü bazen ev sahibi de böyle biraz tartışınca da çıkın diyor. Ya bu zaten bizimle beraber yaşanan bir tane Japon var. O da ev sahibinin yüzünde evden çıktı diyor. Onun için ben de fazla bir şey diyemiyorum. Şunu da yaşıyorum. Burada nasıl söyleyeyim? Daha güçlü kendimi gösteremiyorsun. Birazdan çıkacağım sonra. Şimdi iş yerine geldim. Yanlış düşünmesin de. Selam arkadaşlar. Yani <clears throat> sabah dediğim gibi yani odayı açık bıraktım. Yani onun için biri girebilir. Böyle bir endişe içinde böyle çalışırken oradan sonra bir mesaj geldi. Bugün 5 tane oda içinde sadece 3. numara bir de 5. numara. Bu 3, yani 2 oda sadece yangın alarm takacağım dedi. Yani dün akşam bize tüm odaları çarşamba günü açık bıraksın dedi. Bugün de sadece yani 2 oda takabiliriz diyor. Bunlar hiç beklemediğim bir şeyler. Yani onun için oda arkadaşı ya da ne bileyim share house diyeyim. Yani ortak paylaşacaksa özel bir eşyaları getirmeyeyim. Yani onun için ben de bugün gerçekten böyle bize ait olan, yani kendimize ait olan bir ev tutmak istedim. Yani buradan çok tartışmanın da gerçekten gerek yok. Yani evsiz kalacağım, işte daha yeni geldin yabancı ülkesinde falan böyle Yani bunları aslında yani bunları düşünmek gerekiyor. Yani ev sahibi de yani böyle işte aslında bu ev sahibi var. Ev sahibinin altında bir görevli bir sekreteri var. Bu bize hep işte anahtar veriyor, işte ilgileniyor, işte sözleşme veriyor falan. Ya bu kişi de gelmiyor aslında. Yani ya bu şok içerisinde yani yapacak bir şeyleri yok. Ya bugün de işte yanıma bilgisayar aldım, pasaport aldım, işte önemli evrakları yanıma aldım. Ondan sonra evden çıkmadan önce ne olur olmaz bir fotoğrafları çektim. Yani şimdi yarın akşam eve döneceğim. O zaman bakacağım nasıl olacağım diye. Almanya'da öğlen yemekleri birçok markette yiyoruz. Dışarıya çıktığım zaman böyle Türk lokantaları daha uygun fiyat 7 işte 10 euro arası. İşte döner sandviç çok güzel. Fakat bunları döner yere bulamadığın zaman markette geliyorsun. Marketten bir sandviç ya da ne bileyim işte böyle etli olan sandviç. Bunları alabilirsiniz. Ya ben de bu şekilde yiyorum. Bugünkü aldığım sandviç bu. Güzel değil gibi. Arkadaşlar eve geldim. Şimdilik yani çarındığım bir şeyler yok. Gayet normal. Ama yine de böyle biraz tedirgin oldum. Böyle bir şeylerimi aradım ettim falan. Biri mi baktı mı falan böyle. Bu bile yani aslında tereddüt oluyorum ya böyle. Acaba beraber işte yaşayanlar ya odaya gidip baktılar mı falan böyle. Çünkü neredeyse ben yokum ya. Neyse, böyle bir ortak yere kalacaksanız dikkat edin. Neyse çok şükür yani bitirmiş. Bakalım. Sabah saat 5 işe gidiyorum. Herkes böyle işe gidiyor ya. Oh. Hiç çalışasım yok ya. Var ya pazartesi sendrom. Hiç gidesim yok. Şu an 42 yaşındayım. Az uyumaya başladım ya. Arkadaşlar pazar günü daha sakin. Arabalar burada çok geçmiyor. Gayet sakin. Şimdi düşündüğümden fazla insan da yok ya. Ben çok fazla gürültü var falan zannettim. Yok yani. Şimdi sadece yürüyüş yapanlar var. Anladığım kadar. Arkadaşlar burada İstanbul Caddebostan gibi sahil yolu değil de nehir yolu diyeyim. İnsanlar burada yürüyüş yapıyor. Rahat şekilde yürüyüş yapabiliyor. Rahatsız edenleri yok.
Harika ya. Aslında şey de fark ettim. Dışarı çıkayım falan derken of dedi, çok kalabalık falan. Yani bir sürü insanlar var diye çıkasın yok diye duygum geliyor böyle travmatik şeklinde. Ama burada öyle değil. Ya bunu dememek lazım da. Adam şey hazırlandım dedi işlerim. Yani yükleme vardı. Yükleme eşyaları araça ekledim dedim. Ben talimatını verdim dedi. Bu sabah geldim. Yani yapmamış yani böyle. Yani anlayamadım yani hazırlandım dedi. Hazır her şey talimat verdim dedi. Vermemiş yani böyle. Anlayamadım. Sabah sabah böyle bir panik oldum ya. Ya işte dil bilmemek bir zorluk çekiyorum. Oh. Günaydın arkadaşlar. Bugün iş yerindeki patronuyla muhtemelen araç ile beraber gideceğiz. Ondan bugün erken kalktım. Erken gideyim, bir hazırlık yapayım. Ama böyle biraz geriliyorum ya. Kasıyorum yani böyle. Ya tek başıma daha iyi böyle. Ya da böyle yabancı arkadaşlarım daha rahat oluyor. Nedense böyle Japonya'da böyle gideceğim zaman ben de kasıyorum ya. Belki sevmiyorum. Bugün çok sıcak. AVM'ye geldim şimdi. Şimdi burada bir şeyler yiyeceğim. Çok sıcak. Dışarı inanılmaz çok sıcak. Ah. Hiç kimse olmadığın yere gitmek istiyorum. Selamlar. Almanca nasıl öğrenir? İşte böyle konuşunca öğrenemiyorsun. Ya biraz önce öbür Japon kanalında Japonca konuştuğu için şu an kafam hemen çeviremiyorum. Buraya geldim işte 3 ay geçti. Almanca ilerledi mi? Yok. Ders çalışıyor musun? Çalışmıyorum. Ya çok zor, şöyle zor. Ya hep zor, her şey zor da. Yani işten sonra bu masada oturup ders çalışman gerekiyor. Bir de benim çalıştığım yerde Türk arkadaşlarımız çok var. Onun için bazı yerde Almanca Konuşamadığım zamanlarda Türkçe ile geçindiriyorum. O benim için sıkıntı oluyor. Çünkü zor dönemlerde öğrenemiyorsun böyle. Öğrenme zorluk çekiyorsun. Türkiye'ye geldiğimde İngilizce bilmiyordum. Türkçe tabii ki bilmiyordum. Ne olursa olsun Türkçe'de iletişim geçmek zorundaydım. Ama Almanya'ya benim de bir Türk olarak, yani Türkçe birim, yani 17 sene yaşadığım için bir de normal Türk arkadaşlarım buraya geldiğinde her tarafta Türk lokantalar var, restoranlar var, Türkçe duyuyorsun. Bir muhakkak bir dükkana gittiğinde de Türkçe duyuyorsunuz. Ben telefon sözleşme yaparken de İngilizce ile zorluk çektiğim için bir Türk arkadaşımız çıktı. Onda Türkçe ile sözleşme yaptım mesela. Yani burada Almanca öğrenmek istiyorsan gerçekten çok sıkı şekilde ders çalışmam lazım. Ben de kitaptan kendime öğreneyim dedim. İnternetten kendime öğreneyim dedim. Ama işten sonra kendime vakit ayarlamaktan zorluk çekiyorum. Yani disiplinsiz. Ya boş ver ya falan diyorum mesela. Onun için hep bana söyleyen şeyleri kursa gidin dediler. Kursa gitmeye başladım. Daha doğrusu online ders aramaya başladım. Haftada 2 gün. En azından bununla bir Almanca ders alışkanlığı getiriyorum. Ondan sonra mesela yani restoranlara gittiğimde de spicy geçerken de Türkçe bilmiyormuş gibi davranacaksınız ki Almanca ile iletişim geçmeye çalışacağım. Ya çalışıyorum daha doğrusu. O zaman daha böyle çabuk şekilde Almancasını öğrenebileceğim umut ediyorum. Ben de hala şey öğrenemedim. Bazı insanlar hemen öğrenebiliyormuş. Birkaç ay kursuna gittim işte bu A1, A2, B2 diyen bir kategorimiz var. Onu mesela işte B1 aldım diyor. İşte A2 geçtim diyor sınavı. Bakalım ben de işte nasıl olacağım. Öğrenmeye devam edeceğim. Bugün işte hava güzel olduğu için böyle size şöyle göstereyim. Bakın. Böyle hava bir güzel. Parka geldim. Buraya oturuyorum. Burada biraz oturayım. Nefesini alayım falan böyle. Güzel.
Ne çekeceğimi şaşırıyorum ben de. Mümkün olduğu kadar bir şeyleri çekmeye çalışacağım. Bakalım.